Ben mahkemeyi öyle filmlerde gördüğümüz gibi uzun uzun sürecek ki. Sonra biz savunmamızı yapacağız. Haftayım olacak, araya reklamlar girecek, sonra yine bize fikrimizi soracaklar falan gibi sanıyordum. Hakim bırt dedi, zırt dedi. Biz neye uğradığımızı anlamadan mahkeme bitti. Sonra yaz kızım dedi. Yazdırdığı dalgadan hiçbir şey anlaşılamadı. Ben herhalde beraat ettik diye düşündüm o an.
Sordu ya hakim bir diyeceğiniz var mı diye.
Biz suçsuzuz hakim bey.
O bir bok demek değil ki, onu bütün suçlular söylüyor. Bu ifadelerle bir ilgimiz yok. Bu ifadeleri işkence altında verdik diyecektin.
İşkence altında vermedik ki. Amirle tartıştık, konuştuk. En doğrusu budur. Mahkemede her şeyi ortaya çıkar diye anlaştık da imzaladık.
Benimki işkenceden sonra ama ne fark eder? Görüyorsunuz işte kaderin önüne geçilemiyor. Alın yazısı diye bir şey var arkadaş.
Manyak mısın oğlum? Ne alın yazısı be?
Bizim üçümüzün birlikte mapusa düşeceği doğduğumuz zaman alnımıza yazılmış. Buna kimse bir şey yapamaz. Kader neyse o olur.
Yok ya. İbrahim'in dallamalığı niçin bizim kaderimiz oluyormuş?
Sensin dallama. Bana ötüp duruyorsun. Sen niye söylemedin hakime?
Ben tam konuya giriyordum. Şimdi sayın...
Tamam tamam yeter anlaşıldı.
Dedi ya hakim. Ben de ikna oldu, suçsuz olduğumuzu anladı diye düşündüm. Çünkü onu söylerken çok babacan bakıyordu bana hakim. Gözünün içi gülüyordu hakimin. Tamam beraat ettik diye düşündüm.
Öyle hıyar gibi bir saat konuya giremezsen böyle olur işte.
Ya sen öyle esas duruşta duruyorsun. Hakim ne dese evet, hayır, evet. Cümle kuramadım ben.
Mahkeme deneyimimiz yok oğlum. Ben ilk defa mahkeme görüyorum. Yan tarafta jüri mürü olacak. Ben jüriden bazı karıları keseceğim falan sanıyordum. Simitçi! 10 tane simit getir.
Niye 10 tane söylüyorsun? Siz yemeyecek misiniz?
O senin kıçı kırık avukat niye bir bok demiyor?
Anlattı o. Ne gerekiyorsa söyledim evde. Zırt yasasının bilmem ne maddesine göre, ona göre, buna göre hukuken anlattı kız olayı.
İddianamede ve dosyada belirtilen hususlarla ilgili olarak dosyaya ibraz ettiğimiz itiraz ile ilgili dilekçe münderacatını aynen tekrar ederiz. Müvekkillerimden Aydın Diktepe'nin 18 Ocak'ta İzmir'de bulunduğunun kanıtlanması iddianameyi dayanıksız bırakmaktadır. Suç unsurları tahakkuk etmediğinden zırt yasasının bilmem ne maddesine binaen müvekkillerimin beraatine karar verilmesini bilvekaleye arz ederim.
Çok kral savunma yaptı aslında Melda.
Da.